Asparagas.
Martıların etçil olduğunu unutup üç öğün simit yediği vapurda tam martıya simit atacakken denize düşenlerin ve kendini şanslı hissederek uyanan insanların ayak serçe parmağını masanın kenarına vurduğu sırada dinlediği podcast programına hoş geldiniz. Burası Asparagas.
Asparagas.
Marla stüdyolarından selam. Burası Uluslararası Uzay İstasyonu değil. Marla stüdyoları. Evet, herkese merhaba. Bugün herkes hoş geldi öncelikle. Ee, bugünkü inanılmaz podcast programımızın yeni bölümünün konuğu Beyza İzmir. Hoş geldin Beyza.
Hoş bulduk.
Nasılsın Beyza? Hoş geldin.
Ben çok iyiyim. Bir tık hastayım. Hasta hasta beni buraya çağırdılar. Çok sağ olun.
Geçmiş olsun. Hasta hoş geldin falan filan. E, nerede kaldın? İki saat bulamadın yolu, geç kaldın.
Ee, şey kırk bir C için ilk önce Maslak yönünde bekliyordum. Sonra Emin arkadaşım aradı.
Burayı da bulamadın.
Ya burayı bulamadım. Evet, şarjım bitti. Yoldaki birine altı sokak neresi diye sordum. Aşağı in göbek var dedi.
Bayağı bir adreslerimizi falan da veriyor. Düşmanlarımızın bile stüdyonun yerini bildiği bu devirde sen de açık adresimizi ver. Artık yani bayağı her şeyi söyledin ya.
Söylememem mi gerekiyordu?
Bazı programlar var, nerede çekildiği hiç belli olmuyor.
Aa.
Biz hep burada olduğumuzu belli ediyoruz bu saatlerde.
Hı. Bir giriş, pardon, giriş yapmadan önce söylemem gereken bir şey var bu arada.
Beyza benim... Heh, söyle. Konuşkan bir konuk olacaksın. Çok mutlu ediyor bu beni.
Ee, önceki bölümlerde Damla Tepe'nin bölümünü dinledim. Yolda dershaneye gider... Dershane yok. İki yıldır kullanmıyorum pardon.
Dershane kullanmıyorsun.
Kütüphaneye giderken. Ee, cenazelerde ağlama işi yaptığını ve Ayhan hocasının onunla gurur duyacağından bahsetmişti.
Evet.
Şunu eklemem gerek. İki öncelikle Kestane Badı'nın diyarı Zonguldak'tan tüm dünyaya selamlar. Öznur selam yolluyorum. Teşekkür ederim.
Se- selam, sesin titriyor selam yollarken. Korkuyor musun Öznur Şahinler'den?
Hastayım. Bir tık.
Evet. Beyza arkadaşlar benim palyaço makyajımı yapmıştı. Mak- o kişi. Çok şeysin sen. Yeteneklisin makyaj konusunda galiba.
Makyajla ilgilenmiyorum ya.
Bak benim makyajımı sen yaptın.
Yani onu makyaj olarak görmüyorum aslında.
Bayağı başarılı bir çalışma olduğunu söylemişti insanlar.
Bebek pudrası sağ olsun.
Bu hafta sen kombinine uysun diye iki kere saçını boyatmışsın. Doğru mu bu?
Bunu nereden biliyorsunuz?
Bu evet, bizim ekibimiz. Valla bu metni hazırlayan ekip çok başarılı ve iyi araştırmacı bir ekip. Öyle yazmışlar.
Yani evet, iki yıldır kombinlerime uysun diye.
<laughs> Sürekli saçını mı boyatıyorsun?
<laughs> Haftada üç dört kez saç boyadığım doğrudur.
Nasıl renkleri de değiştiriyorsun?
Ya genelde aynı döngüde dönüşüyor. Mesela on birinci sınıfıma bahsedeyim. Bu sene mezun oldum bu arada okuldan. Ya başka nerede olacağım?
Bunu da söylediğin iyi oldu.
<laughs>
<laughs> İnsanlar merak ediyordu.
Ee, bu Baskıyı, algıyı değiştirmem gerekiyor arkadaşlar. Hani kızıl kahverengi sarı, kızıl kahverengi sarı, kızıl kahverengi sarı diye üç kez üst üste üç hafta boyunca saç değiştirdim.
Kızıl kahverengi sarı.
Bir hafta içerisinde üç kez. Çünkü kombinime uymuyordu.
Kombine saçın mı uymuyor? Saçını kombine uydursan insanlar öyle yapıyor genelde.
Ya o çok zor biliyor musunuz? Maddi sıkıntılar yaşadım belli bir süre. Arkadaşlarıma bile Yusuf Tekbaba sen çok şey ısmarladın.
Saçını boyattığın için. Evet.
Kendimi vicdan azabında hissettim.
Saçını boyasın diye biz taşıdık üç hafta seni.
Saç mı boyayalım? Allah konuşamadım. Saç <laughs> burayı kesersiniz. <laughs>
Kesmiyoruz buraları.
Saç boyama işlemimde habire borç aldım. Çok sağ olsun. Anında da ödeme yaptım yani. Borç asla bende kalmıyor.
<laughs> Ne kadar oversharing bir insansın.
<laughs>
Saçımı boyatmak için altı kişiden borç aldım.
Evet.
Şimdi <clears throat> lambadan bir cin çıktı. Düşün.
<laughs>
Üç dilek hakkın var. Ne dilersin? Ondan önce kaç bölüm oldu artık bilmiyorum. Bayağı bölüm yaptık. Her podcast'te bu soru soruluyor genelde. Ben ilk defa soruyorum. Bu kadar geç kaldığım için bütün dinleyicilerimden özür diliyorum. Ve bu soruyu muhtemelen Beyza'ya sorduğum için de özür dileyeceğim. Ne istersin bu cinden?
İlk öncelikle
Öğretmen olmak isterdim.
Öğretmen.
yani bunu herkes biliyor aslında öğretmen olmak istediğimi.
Hı hı. Bir tane bir tane soruyu şurada eledim çünkü ben yazmıştım onu.
Yani ilk dileğim bu olurdu. <laughs>
Ya, neyse.
İkincisinde ne isterdim? Ee, ya saçlarımın uzamasını isterdim ya. Boya boya yaktım ve kısaldı saçlarım. Mahvoldu.
Uzamıyor mu?
Çok geç uzuyor ya.
Zeytinyağı uzatıyor diyorlar.
Zeytinyağı değil de biberiye yağı uzatıyor diyorlar. Daha bile banyo yapmam.
Uzatıyor değil mi?
Ben e, haftada iki kez banyo yaparım. Yani duş alırım, saçımı yıkarım. Çünkü kıvırcık saçlıyım ben.
Hı hı. Hı hı.
Bunu gizlerim. Lütfen aramızda kalsın.
Aramızda kalacak. Bizim bildiğin, biliyor musun bilmiyorum, üç milyon dinleyicimiz var.
Aa.
Şu an anlık olarak.
E bana başta kırk kişi denmişti. Bir tanesi bendim. <laughs>
<laughs> Hayır, üç milyon dinliyor bizi.
Pardon, özür dilerim. Ben başka podcastlerle karıştırdım.
Sen dinlemiyor musun? Türkiye'nin en çok dinlenen podcast'ı burası.
Başka podcast'le karıştırdım. Kusura bakmayın.
Ha, olabilir, olabilir, olabilir.
Özür dilerim. Bir daha olmayacak.
Üç dilek hakkın birisi uzun saç.
İkincisini söyle. Yok, birincisi öğretmen olmak lütfen.
Öğretmen olmak, uzun saç.
Ben öğretmen olacağım arkadaşlar.
Tamam.
Olacağım elbet bir gün.
Edebiyat öğretmeni.
Türk Dili ve Edebiyat öğretmeni. İlk önce Türkçeyi düzgün konuşamıyorum. Onu düzeltmem gerekiyor.
Evet.
Bu yalan değil. İkincisinde uzun saç. Üçüncüsünde ne isterdim? Kahrolsun aşk ya gerçekten.
Vallahi para istemedin. Beklerdim para istemeni.
Ya yok, para insanı değiştiriyor ve beni değiştireceğini biliyorum ya.
Cinden para istesen istediğin kadar saçını boyabilirdin ama.
Gerek yok ya paraya.
Yok mu?
Oğlum para olsa isteseydim öğretmen olmak istemezdim Allah aşkına.
Doğru söylüyorsun.
<laughs>
Peki lambadaki cin senden bir şey isteyecek olsa. Cin senden bir şey istiyor. Oha, şok.
Aa.
Sen ona ne verebilirsin veya o senden ne ister de veremezsin?
Peki kıymetli ya da kıymetsiz değişiyor mu verebileceğim şey?
Ya tabii ki cin senden çıktı.
En kıymet verdiğim şeyi mi istiyor benden?
Hayır, öyle bir şey değil.
Onu vermem.
Şimdi cinin çıktığını düşün. Cin ne yapar? Üç dilek hakkını sorar.
Mavi mi?
Cin mavi, evet.
Tamam.
Üç dilek hakkını soruyor sana.
Tamam.
Normal cin. Bu cin normal değil.
Söyledik.
Çıktı.
Normal değil. O benden bir şey.
Lambadan çıktı. O senden bir şey isteyecek. Bu cin senden sence ne isterdi?
Benden bir şey isteyemez yani. Varım gücüm yok.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Verebilir misin anlamında söylemiyorum. Bir cin çıktı.
Vermek zorundayım yani. Ne veririm?
Hayal etti cini.
Evimin adresini vermem, bu birincisi.
Evet, bizim stüdyomuzun adresini veriyorsun.
Orası opsiyonel, boş ver orayı, sen takma kafana.
Tam ne istedi cin senden?
Ne istedi benden? Ama nereden bileyim ne istediğini?
Ne istedi? Mesela çıktı cin, abla bir liran var mı diyebilir.
Yani bozuk taşımıyorum canım derim yani.
beş liran var mı? Kağıt istiyor yirmi T L.
Yani nakit taşımıyorum direkt.
Ha, posum var dedi yanımda.
Aa, post var, tamam veririm bir lira ama yine dört buçuk, dört elli, dört virgül elli üç lira benden kesinti yapıyor banka.
Kart tabi. Değil mi? <laughs> Değil mi? Doğru.
Fazla yapıyor, gerek yok.
<laughs> Peki lambadan çıktı cin.
Heh.
Ve hiçbir şey demedi sana. Ne o senden bir şey istedi, ne sen ondan bir şey istedin.
Evet. Öküzün trene baktığı gibi bakışacak mıyız burada?
Evet, bakıştınız, sen ona ne sorarsın?
Ne sorarım? Seni kim buraya koydu yani? Ne işin var senin bu dünyada? İşin gücün yok mu derim yani.
Hı hı.
Bu kadar yani.
Peki o sana ne der?
Bana ne der? Bence hala öküzün trene baktığı gibi bakmaya devam eder.
Değil mi? Sonuçta kaç yıldır o şeyin lambanın içindesin ve çıkıyorsun.
Değil mi? Yani ilk önce bir zamanı söylemek lazım. Çevrenin değiştiğini.
Hı hı.
Bunlar çok önemli şeyler. Tarih.
Şimdi bunu silmiştim ama tekrar soracağım. Sen öğretmen olmak istiyorsun.
Evet.
Neden öğretmen olmak istiyorsun?
Neden öğretmen olmak istiyorum? Doğru, güzel soru.
Nereden geliyor bu travman?
Bu tra- <laughs> travmam bu arada on ikinci sınıf edebiyat üç saatlik edebiyat derslerinden geliyor.
Arka arka blok muydu?
<laughs> Yok değildi.
Teneffüs var mı?
Dersime giren kişi çok psikolojimi bozdu bir tık.
Hı hı.
Ama çok severim kendisini. İsmi lazım değil, Ayhan Taş. Ee,
Damla'nın bölümünde de bahsettiği isim.
çok seviyorum kendilerini.
Ayhan hocamız.
Ee, neden öğretmen oldum? Travmam nereden başladı biliyor musunuz?
Ya şey, şey mi dedin acaba? Travmanı anlatıyorum. Bu Ayhan Hoca, sözün meclisten dışarı, hiç iyi öğretmen değil.
Hı hı.
Ben daha iyi öğretmen olabilirim mi demek istedin acaba sen?
Hayır, hayır. Ya ben kendisine dedim ki öğretmen olacağım dedim. En büyük hedefim dedim Nebi baş olmak. Ay müdürün ismini verdi.
Aha, ne yaptın sen?
<laughs> Bütün iyi ortaya sokuyorum şu an.
Ne yaptın? Evet, bütün okulumuz, eski okulum beni.
Or- ortaya atıyorum, kusura bak. Kesersin burayı bu arada.
Buraları sansür atalım. Bir tane sansür geldi.
Sansür at gerçekten.
Müdürümüzün ismine. Bizim müdür sürekli değişiyor gerçi. Sansür atsak kimse anlamaz.
Nebi Başkan geliyor <laughs> Nebi.
Söylemeye de devam ediyor.
Ya.
Öğretmen olmaya karar verdin.
Ya biz şehrin azda oturuyorduk.
Zorluklarının farkında mısın peki?
Ya bir dakika, ilk önce ilk sorunu cevaplayacağım lütfen.
Tamam.
Şehrin azda oturuyorduk bir ara.
Şehrin az kafe.
Evet, Şehrin az kafe, kesinlikle kafe.
E ben biliyorum da dinleyenler bilmiyor.
Masa açılış ücreti iki yüz elli lira olmuş arkadaşlar. Bir daha gitmedik. Ee, orada buluştuk hocalarla ve ben dedim ki en büyük hedefim dedim Ayhan Yeşiltaş olmak dedim. Bana dedi ki gelebileceğin en büyük noktaya gelmişsin zaten. Minimum dedim Öznur Şahinler dedi. Sinirlendim orada.
Hı hı.
Yani.
Evet.
Yani ileride emekli olacağını söyledi dört beş yıl sonrasında ama ben yine öyle bölümü kazanıp formasyon almak için staj yaptığım zaman kendisinden stajyer öğretmen olmak, öğrencisi olmayı isteyeceğim.
Hı hı.
Emekli olmazsa. Ayhan Yeşiltaş'tan değil, Özden Şahinler'den isteyeceğim.
Olabilir, belki yetişemeyebilirsin ona.
Yani ona ne noktalara geldiğimi göstereceğim yani.
Asparagas.
Evet, bomba. Meslek konusuna geldik. Şimdi bizim her bölümümüzde olduğu gibi bir meslek bölümümüz var. Buradaki senin mesleğini öğretmen yapmayacağımız için şimdiden özür dilerim sana. Ee, başla, başlayalım istiyorsan. Hazır, hazır mısın?
Başlayalım. Hazırım her zaman.
<clears throat> Evet arkadaşlar. E, Beyza'nın e, mesleği profesyonel bahane üreticisi.
Çok iyi yaparım. En iyi.
Senin mesleğin zaten bu.
Evet işte.
En iyisi benim yani.
Yıllardır yaptığın. Evet.
Erbabıyım gerçekten de bu işin.
Şimdi nasıl bahanelerin var?
Nasıl bahanelerim var? Kütüphaneye gidiyorum. <laughs> Ee, arkadaşımlayım deyip başka yerlerde oluyorum genelde.
E, sen bahane üreticisi işi yapıyorsun aynı zamanda. Bende ne işin var?
Kütüphanede ne işim var? Kütüphanede değilim ki.
Ha, se- der, kitap okumayı falan mı seviyorsun?
Yok hayır. Ben mezuna kaldım biraz.
Gerizekalıydım.
Hayır, sen üniversiteden mezun oldun. Profesyonel bahane üreticisisin şu an.
Ha.
Bilmiyor musun ya?
Doktoraya hazırlıyorum kendimi.
Tamam, doktorasını yapacaksın bunun.
Doktora yapıyorum evet.
Evet, bu bildiğimiz meslek ya bu. Maaşlı bir meslek.
Evet, maaşı da çok iyi hatta.
Sen memur sayılırsın neredeyse. Özel bir firmada profesyonel bahane üreticiliği yapıyorsun. Benim bildiğim kadarıyla. Değil mi? Öyle değil mi?
Evet.
Şimdi kimlere satış yapıyorsunuz siz burada?
Kimlere satış yapıyoruz? Genelde ergen ailesiyle ım, çok izin vermeyen insanlara bahaneler satış yapıyoruz.
Hı hı.
Çünkü işlerine yarıyor gerçekten. Onun haricinde karı kocalara yapıyoruz çünkü bazen aldatma mevzuları olabiliyor ve bunun için bahaneler gerekiyor gerçekten de.
Hı hı.
Veya
Aldatma hizmeti veriyor musunuz? Aldatma bahane hizmeti.
bahane hizmeti evet veriyoruz ama bu çok yüksek bir rakam oluyor.
Hı hı.
Yani çok az geliyor aslında bunun için iş çünkü yaşam yüksek bir miktarda.
Hı hı.
Kolay değil yani. Kadının şüphelenmemesi lazım ya da bir erkeğin şüphelenmemesi lazım.
Çok iyi bahaneleriniz mi var hep, yoksa uçuk bahaneler de atıyor musunuz?
Yani parası az olunca ve çok fazla indirim istedikleri zaman uçuk bahaneler veriyoruz. Geri iade veya değişim yok bizde.
Hı hı. Geri iade yok mu bahanenizde?
Yok hayır maalesef.
Ha, anladım.
Ücret iadesi yapmıyoruz.
Bu senin e,
İsmimizi de farklı kullanıyoruz bu arada. Yani polislik olmak istemeyiz şahsen.
hı hı, tabii. Profesyonel bahane üreticiliği nerede başladı? Çocukluktan mı geliyor bahaneler?
Yani evet biraz öyle. Orada başladı. Sonra ilerleyen zamanlarda işte öğretmen olmak istiyordum. Dedim ben neden öğretmen olayım ki, bu iş var dedim.
Değil mi?
Parası daha iyi dedim.
Evet, çok iyi öğretmenler var zaten şu an.
Bana ne öğretmenlerden ya.
<laughs> Evet, çok iyi demişsin.
<laughs>
Şimdi bize örnek bir tane bahane üret. Mesela ben e, Senin öğretmeninim. Sen de ders teslim yapacaksın üniversitede. Vizen, gel hadi şimdi ver vizeni bana diyor. Çağır, çağıracağım seni.
Peki ucuz bir maliyeti mi var bu bahanenin, yoksa yüksek mi bahane?
Çok yüksek bir maliyetle hazırlanmış ve ben de e, toz yutmaz, kervan geçmez bir öğretmenim.
Çok yüksek bir. Allah Allah.
Hiçbir yalana da inanmam. Zor bir öğretmenim. Hazırsan. Evet Beyza, gel de şimdi ödevini ver. İki haftadır da geciktirdin zaten ödevini. Sana sıfır vereceğim. F F.
Hocam e, ödevimi yaparken N A S A'dan teklif geldi bana ve bütün dosyalarımı gönderirken NASA ile ilgili ödevimi de yanlışlıkla göndermişim. Hala gelmesini bekliyorum. P T T kargo gelmedi, geç geliyor biraz. Fazlasıyla geç geliyor.
Evet.
Yani ödevim şu an Amerika'da da NASA şeyinde.
Yani ödevin nerede senin? NASA'yı arayın hemen. Bak ben toz yutmaz bir hocayım. Hemen ara NASA'yı gö- kanıtla göster.
Arayabilirsiniz hocam, sorun değil. Yani ileride ne kadar yüksek bir yerler. Yani bu, bu derslere benim ihtiyacım olmayacak hocam yani. Ben size yalan söylemem. Ama neye inanmak istiyorsanız inanabilirsiniz. Sorun değil.
Aa, aslında doğru söylüyorsun galiba ya. Vallahi. İkna ettin beni. Evet, biraz daha aslında bu ucuz bir yalan mı, bahane miydi?
Yani orta derecede, yani sizin yüksek diye varsaydığınız e, bahaneler bizim için çok orta geliyor.
Hı hı.
Hani yüksek bahaneler daha farklı oluyor.
Anladım. Yani NASA'ya inandırabilir misin sen? Bu işi yapıyorsan ve para alacaksan.
E, N A S A'nın bence böyle bir şeye ihtiyacı yok.
Müşteriyi.
Adamlar zaten kaç yıl, yüz yıldır yani insanları ayakta uyutuyorlar. Okyanusların yüzde seksen beşi daha araştırılmamışken <laughs> uzaya geçtiler adamlar.
<laughs> Ya sen ne diyorsun ya? Nasıl ya? Bütün programlar bizim. Bütün programlarımız red flag ya. Her yerden bizi çatışmaya sokacaksın.
<laughs>
NASA'ya nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin?
Yani N A S A'ya inanmıyorum ben.
Ay'a gitmedi dedin NASA'ya az önce sen.
N A S A'ya inanmıyorum şahsen.
Anladım.
Öyle.
Konumuz nasıl geldi oraya ben anlamadım.
Şey daha şey geliyor bana. Türkiye'deki neydi ya?
Türk Uzay Ajansı mı?
Aynen, ona bayağı istek arzu var.
O şeye gönderdi zaten bizim e, bir tane Oğuz Alper Öktem diye isim gelip duruyor ya.
Adı neydi şey o? <laughs> Türk astronot vardı.
O Martı'nın kurucusuydu. Sürekli Alper Avcı, evet. Alper Avcı mı soyadı?
Alper Avcı, evet. Avcı.
Değil mi? Tamam.
Evet.
<clears throat>
En son şeye gittim geçen sene, Taksim'de bir şeyi vardı. Alper Avcı üstümüzden böyle geçti hologramla.
Ben onun sempozyumuna katıldım. Sakarya Üniversitesi'nde.
Sempozyum. Sakarya Üniversitesi'nde ne işiniz var sizin?
Benim ablam orada doktora yapıyor. Onun yanına gittim.
Aa, kaç yıldır yapıyor?
Bilmiyorum o detayları ama gittim <laughs> ziyaret ettim. Orada o, o gün Oğuz Alper Avcı gelmişti. <laughs> Alper Öktem de oradaydı. İyi misin?
Ben her zaman iyiyim.
Su verelim mi sana?
Yok, teşekkürler.
Suyumuz var. Yok mu?
Yok iyiyim.
<laughs> Suyumuz kalmamış.
<laughs>
Bekleyeceğiz, ölme.
Asparagas.
Şimdi bizim en can alıcı bölümümüze geldik. Satış pazarlama bölümüne. Hazırsan ben sana e, bir ürün satmaya çalışacağım. Ve senin de bir challenge'ın var. Sen mediumsun.
Medium en iyi bildiğim iş.
Yani medium nasıl yapar? İleriyi görür falan filan. Ge- geleceği görür, geçmişi görür.
Evet. Evet.
Bunları bize verecek.
Kalp gözüm açıktır benim.
Evet. Ben sana bir ürün pazarlamaya çalışacağım. Sen de bu sırada seni göreceğiz biz. Medium olmanı ve aynı zamanda da şeyi de göreceğiz.
Hı hı.
Sen bu ürünü alacak mısın, almayacak mısın? Ama lütfen al sonunda yani. Başlıyoruz. Hazır mısın?
Ki ama zar zor alacağım.
Ben randevu almışım sana.
Zorlarım. Hı hı.
Gelmişim. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Merhaba, iyi günler.
Gel.
Geldim. Ee, kahve içirdiler.
Geleceğini biliyordum.
Vallahi kapıdan söylemiş olabilirler. Kapıda kahve içtim ben.
Hayır.
Fal falan dediler bana.
Geleceğini biliyordum. Seni bekliyordum.
Nereden bileyim? Vallahi mı?
Seni.
Ben randevu aldım zaten yarım saat önce.
Evet, sistemde gördüm.
Buraya satış yapacağım diye şey yaptım. Geldim. Ben pazarlamacıyım da ben hanımefendi. Siz niye böyle garip garip bakıyorsunuz?
Bu anı bekliyordum. Bu bana ninemden, ninemin ninesinden, onun da ninesinden kalmış bir görev.
Tamam işte. Ürünüm var benim bir tane. Ben ama görev değil de kapıda kahve oradan hanımefendi sekreter söylemiş olabilir.
Bana görev.
Ha, size mi görev?
Benim görevim.
Ne göreviniz var?
Senin geleceğini biliyorduk.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, çok iyi. Ben o zaman hemen tanıtayım ürünümü. Bir tane karar verme çarkı bu. Yuvarlak şekilde. Bakın buna. Nasıl? Burada dört tane şey var. Ee, yap var, yapma var, e, salla gitsin var. Bu kararı ben bile veremem yazıyor. Bu mesela bir şey bir şey karar verin.
Bizim işimiz şans oyunlarıyla değil.
Şans değil zaten bu.
Biz kalpten yaparız işi.
Ama şimdi bu karar, bu kararsız kaldığınız yerde bu karar veriyor.
Otur.
Oturayım.
Oturmadım, otur.
Tamam, şuraya, şuraya oturuyorum.
İçtiğin kahve zihnini boşaltması içindi.
Kahve nerede? Peki aldınız o kahveyi. Fal falan mı bakacaksınız?
Hayır, falda işimiz olmaz, tarota biz inanmayız. Biz bitkisel.
Tarot değil de. Ya ben şey yapacağım zaten. Ürün pazarlamaya geldim.
Onu halledersin, bekle. Bir karışım hazırlayacağım şimdi.
Karışım falan değil de şu şarkı mesela nasıl anlatayım ben size. Bunu bir karar vermeniz gerektiğinde bunu çeviriyorsunuz kararsız kaldığınızda.
Medyumlar kararsız olmaz.
Nasıl olmaz?
Olmaz.
Siz biliyor musunuz ne karar vereceğinizi?
Biz her şeyi biliyoruz.
Mesela ben diyorum ki hamburger mi yemeliyim bugün ama kararsızım. Çeviriyorum çarkı. Şey geliyor mesela e, bu kararı ben bile veremem geliyor. O zaman işte sıkıntı. Ben o zaman benim karar vermem gerekiyor. Ama yap geldiğinde mesela bu hamburgeri yiyorum ben.
Peki yemeğe ihtiyacın var mı gerçekten?
Evet var. Aç oluyorum mesela.
Başka şeyler gelmiyor mu aklına?
Mesela vallahi hanımefendi şimdi bu ürünü deneyelim mi? Siz bir tur deneyin, beğenirseniz alın.
Deneyelim.
Ee, şimdi alın bunu çevirmek için. Siz medyumsanız bunu tahmin de edebilirsiniz sanki. Çevirdiğinizde ne geleceğini tahmin edebiliyor musunuz?
Ben çevireceğim, bakmayacağım, sana göstereceğim ve ne olduğunu zaten söyleyeceğim.
Tamam, çevirin.
Yapma gelecek.
Ha evet, yapma geldi. Vallahi siz medyumsunuz galiba. O zaman bu ürünü benim size satmama gerek yok.
Bizim hiçbir şeye ihtiyacımız yok.
Bir daha çevirin, tahmin edin. Garanti olsun.
Boş ver gitsin gelecek.
Yok, yap geldi vallahi.
Nasıl ya?
Siz yalancısınız galiba.
Oğlum.
Siz medyum olmayabilir misiniz?
Hayır, biz medyumuz. Dediğim gibi ninemin ninesinden kaldı bu iş bize.
Vallahi bana siz dolandırıcısınız gibi geldi ve ben hemen CİMER'e yazabilirim.
Hayır. Bunu yapma. Senin geleceğini biliyorduk.
Ee, ya, şimdi yalan söylemeyin hanımefendi.
Senin görevin bu değil.
Bu ürünü benden alın. Ben de size şey yapayım. Şikayet etmeyeyim size. Bakın öksürmeye bile başladınız. Medyum hasta olacağını da bilir.
Hayır, ekonomik sıkıntılardan dolayı İzmir tütün içiyorum uzun süredir, ondan dolayı.
He, tütünden. üç dolar bu. K D V'si de dahil.
Oğlum ben sigara almıyorum, tütün alıyorum ekonomik.
Bunu almazsan seni CİMER'e şikayet ederim. Artık tehdit ya. Bir kere de para kazanayım ben. Hep gelişine satıyorum ürünleri ben. İndirim falan da yok.
üç dolar.
üç dolar. doksan T L.
Dolar otuz lira mı?
otuzlarda işte otuzdan hesaplayacağız sana. Alacak mısın, almayacak mısın?
altmış yediye bırakırsan alırım.
altmış yedi mi? Allah kahretsin. Tamam bırakıyorum. Senden de kazanmayalım be.
Tamam. Beni görmedin, duymadın, bilmiyorsun.
Tamam şuradan ver cüzdanından.
İşime taş koyma. Cüzdanımı niye veriyorum sana?
Cüzdanından altmış yediyi ver. Ta nasıl bu kadar bozuk taşıyabiliyorsun? Tamam teşekkürler.
Cami altlarında dilencilik yapıyoruz bazen.
Heh.
Fazla gelenimiz yok.
Asparagas.
Evet, mükemmel bir bölümün daha sonuna geldik. Keşke bu bölüm iki saat olsaydı da çok bayağı konuşsaydık. Eğlendin mi?
Ben eğlendim ama keşke bu kadar...
Hala, hala şeydesin. Çık rolden çık.
Ben eğlendim bu arada.
Çok kaptırdın kendini.
Değil mi? Ce sorma ya gerçekten.
Var mı içinde acaba medyum mu olsan?
Ya medium değil de bazen TikTok'ta tarot yönleri... Tarot.
Tavuk yağıyınlağı.
Ben gerçekten edebiyatçı olmamalıyım.
İspanyol edebiyatı yapabilirsin sen.
Dili ve edebiyat.
<laughs>
<laughs>
Ne?
Dursana be.
Niye?
Siz diğer bölümlerde Büşra'nın abisine laf sokturuyordunuz. Yok mu artık onlar?
Evet. Vallahi yok, iki bölüm soktuk bitti.
Ha, sadece iki bölüm mü?
İstiyorsan sen sokmak istersen sokabilirsin laf.
Yani komik olur, küfredeyim fena.
Evet tamam, iki üç sansür atarız.
Değil mi?
Şey mi yapmak istiyorsun? Bizim bir tane haterımız var. Ona sövmek mi istiyorsun sen de?
Ya evet, yani diğer bölümlerde duydum.
Günah keçisi gibi her gelen.
<laughs>
<laughs> Hiç suçu olmayan adamı burada sövüp sövüp gidiyor, adamın haberi bile yok.
Tehdit mi yediniz adamdan ya?
Tehdit falan yemedik. Bunları dinleme demiş bir tane arkadaşıma.
Allah Allah.
Evet. <clears throat> O yüzden.
Ben programa konuk olmak için bayağı bekledim yani.
Hı hı.
Yani a, gideri var mı bu programın?
O zaman sen de sövebilirsin o adama iki üç tane.
Yani onun ben anası, ya annesine Fatma ablaya sor. Bunları şey yap. Bunları kes.
Annesini nereden tanıyorsun bizim haterımızın?
Ay, sorma. <laughs> Bunu söyleyemem. Ben medyumdum önceden.
Tamam. <laughs> Yine medyuma döndün.
<laughs> Yani onun ben gerçekten gelmişini geçmişini bacısının sülalesine boydan girdirtim yani.
Çok iyi. Vallahi.
Bende yok.
Bende yok.
O yüzden
O da çok testosteron koktu bu arada şu an, biliyor musun, küfürlerden dolayı.
Evet, zaten bizim kim konuk gelse bir iki tane küfür ediyor ayıp olmasın diye.
Yani çok küfür kullanmayı sevmiyorum bu arada arkadaşlar. Doğayı sevin, yeşili koruyun. Ne o?
O da parfüm sıkıyor.
Ciddi misin gerçekten?
O zaman arkadaşlar asparagas bitti.
Asparagas.